Paslı Sözlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü kelimelerimiz şunlar. Birinci kelimemiz ekskavatör. Toprak işlerinde kullanılan bir iş makinesidir. İkinci kelimemiz kızan. Trakya yöresinde kullanılır ve erkek çocuk anlamına gelir. Üçüncü ve son kelimemiz koz. Kişinin başkasına ait özel bir bilgiyi kendi menfaati için kullanmasına koz denir. Bir de batak oyununda bir şey var ama onu ben de bilmiyorum. Ayıya soralım.
Batak adlı kağıt oyununda öteki kağıtları alabilen, onlardan üstün tutulan belirli renk ve imgedeki kağıt. Aha.
Bakalım sokak ne diyecek?
Evet, Paslı Sözlüğün yeni bölümünde yine bir yarışma söz konusu. Arkadaş bandana takmak istedi. Gördü ben de maviyi. <laughs> Bordo bandana taktı ne hikmetse. Sebebi nedir?
Evet, sebebi hemen arkada. Gelelim. Çünkü bordo ve mavi bir takım olmak istedim. Çünkü yarın da maçımız var.
Vallahi mı?
Çünkü evet. Öyle. Başlayalım mı direkt?
Gel taş kağıt makas acil.
Tamam hadi git.
Ben başlıyorum normalde.
Ben yendim mi oğlum?
Tamam sen yenince ben, ben başlamıyorum oğlum zaten.
Oğlum geçen ben yendiğimde o, o yendiğinde
Sen başladın.
ben...
<laughs> Abi arkadaşımla yarışıyorum şu an. Sana üç tane kelime soracağım. Bunları bilmeni isteyeceğim. Okey miyiz?
Okey.
Tamamdır abi. Başlıyorum. Koz nedir abi? Koz.
Konk elime geçen bir konktur.
Kabul ediyoruz tabii ki. Kızan nedir abi?
Kıgan, kıgan e, konk demek.
Güzel. Kabul ediyoruz. Ve zor olan bu. <laughs> Ekskavatör.
Ek, ek, ek kapatör.
Kavatör.
Onu bilmiyorum ya.
Abi sana ipucu vereyim. Ee, Türkler ne izlemeyi sever abi böyle durduk yere etrafta olur ya ve çalışmalar falan.
İnşaat.
Orada neler ne vardır abi?
Kepçe.
Ne var abi?
Sen bir daha kon.
Söyle söyle söyle, daha yeni söyledin sen.
Kepçe, operatör.
Kabul ediyoruz abicim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah.
Ee, ilk kelimemi soruyorum. Koz nedir?
Koz. Hmm, koz eline geçmek gibi bir şey mi? Birine koz eline geçmesi.
Kabul ediyor muyuz bu şey açıklamayı? Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Ee, ikincisi kızan. Kızan nedir?
Zan çocuk anlamına geliyor bildiğim kadarıyla Trakya tarafı.
Teşekkür ediyorum. Çok iyi gidiyoruz. Bir de ekskavatör nedir?
Ekskavatör.
Ekskavatör.
Bir hiçbir fikrim yok. Ex eski anlamına geliyor ama. Gibi.
Tamam, ben söyleyeceğim. Ben şimdi yardımcı olacağım size. Ee, Bir yerde bir ev yaptırıyorsunuz. Temelini atmadan önce oraya ne çağırırsınız?
Ee, orayı incelemesi için uzman birilerini çağırır.
Çağırdınız, sonra onaylandı. O yeri
Mimar, iç mimar. <laughs>
oralara geçtik, böyle ustalar geldi, artık çalışmaya başladılar.
Tamam. I, I have no idea. Hiç fikrim yok. <laughs>
Olacak olacak. Ben şimdi neyle çalışırlar o inşaatlarda?
Ee, malzemeleri taşırlar. Ee,
Malzeme, ne malzemeleri var orada?
ya da onun gibi şey,
Arabadan yürüyelim. Heh, traktörden yürüyelim. Ne ne var orada traktörden başka?
kazı yapmaları için.
Evet.
Hı hı. Şu an gerçekten aklıma gelmiyor.
Ne ne?
<laughs>
Ee, kazıyı neyle yaparlar?
Ee, o, o <laughs> aracı
Düşünün ki tamam, ben söyleyeceğim şimdi. Gene yardımcı olmaya devam ediyorum. Diyelim ki mutfağa gittiniz, pilav yaptınız. Pilavı neyle alırsınız ya da çorbayı diyeyim.
ee, kaşıkla, tahta kaşıkla,
Çorbayı, pilavı değil de çorbayı.
kepçeyle.
Ekskavatör neymiş?
<laughs> Kepçeymiş.
Teşekkür ediyorum. üç puan daha kazandım. Çok sağ olun.
Sana ilkini soruyorum. Koz nedir?
Poz.
Koz.
Poz. Herhangi bir insanın yaptığı kötü işte e, ipucu. Karşı, herhangi birinin eline geçmiş e, o işi tamamen belli edecek ipucudur.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Doğru. Kızan nedir kızan? Kızan.
Kızanım mı? Ne yaparsın mı? <laughs>
Nedir o kızan? Soruya bakalım bana.
Kızan, kızan bizim Trakya bölgemizde erkeklere verilir.
Kabul ettik tabii. Doğru dedim be. Aynen mi? Eks... <laughs> Devam ediyorum. Ekskavatör nedir? Ekskavatör.
Ekskavatör inşaatta kullanılan e, tek kollu bir e, ka- şey kepçe tarzı bir şey.
Allah razı olsun senden, çok teşekkür ederim.
Grader de deniyor onlara. Grader olarak da bildiğim kadarıyla ismi.
Ekstra da bilgi alıyoruz.
Ya ben öyle biliyorum çünkü demin
Öyle öyle. Allah çok sağ ol.
Rica ederim.
Çok sağ ol, yardımcı olun.
Abicim üç tane kelimem var, soruyorum. Arkadaşımla birlikte yarışıyorum. Şurada oturanla birlikte.
Yarışıyorsunuz.
Evet. Ee, o yüzden doğru cevap vermek <laughs> gerekiyor. Çünkü yanlış cevap kotamı doldurdum diye düşünüyorum. Şimdi ilk kelimem koz.
Ben size mi yardımcı olacağım?
Evet. Koz. Koz nedir?
Koz biliyoruz ama nasıl şimdi sözlük anlamı ne ya? Koz ee, bir şans. Yok değil. He?
Olabilir, evet, evet, evet.
Olabilir. Bir şans daha koz bir koz e, avantaj.
Kahvede avantaj doğru. Ee, ikinci soruma geçiyorum. Kızan kızan nedir?
Kızımın kızı mı?
Yok.
Yok.
Kızan nedir be ya? Nedir be ya? Ben de bu işi yapamıyorum bunu. Nedir be ya? Ne? <laughs> Gel yap bakayım. <laughs> Kızan.
Şikayet.
Gel bakayım kızan buraya derler.
Şikayet.
Gel bakayım derler. Kızanım gel buraya derler. Derler derler. <laughs>
Kızanım yerlerinde.
Aha bekle. Bekle.
Sen devam et istersen.
Soracağım sana ben. Yok. Seninle devam edeceğim abi. Ekskavatör nedir?
İş makinesi. Ee, iş makinesi.
Abi sen nereliydin?
Operatörüyüm ben.
Sen nerelisin abi?
<laughs> He, Trabzon.
Neresinde?
Elhamdülillah Sürmene.
Ben de Yomralıyım.
Ha, Sürmene, Köprübaşı.
Sen de Trabzonlu musun?
Çamburnu.
Kan, kan.
Aa, gelin abilerim, gelin buraya bak.
Hep beraber.
Gelin buraya bak.
O zaman devoron edelim. Devoron edelim o zaman.
Ama buradan ben ne aldım şimdi? Ne oldu burada?
Tamam, kan çekti da.
Kan çekti. Bir ikisini bir sayalım.
Yomra'da kimlerdensin?
Seymenlerdenim ben.
O da Sürmene'de de var bizim Seymenler.
He, sizinkilere ekmekçi diyorlar.
E abi fark et, pideci, bıçakçı.
He. Ha tamam. Koz nedir abi? Her türlü bilmen lazım. Kahveye gidiyorsan kozu bilmen lazım.
Koz ha koz. E, şimdi İskambil kağıdı oynuyorsun batakta. Mesela kupa diyorsun, koz.
Ha, avantajı da kabul etmiştik zaten. İki anlamı da kabul ediyoruz. Diğer şeyim de kızan nedir?
Kızan.
Evet.
Kızan e, Trakya şivesi olarak e, çocuklara söylenir.
Evet, teşekkür ediyorum. İki abimi bir saydık. Üç puanımı oradan aldım.
Koz nedir? Koz.
Amaç. Amaç gibi hani bir yok koz kullanırsın. Hani onu koz olarak kullanırsın.
Kabul ediyoruz tabii ki.
Bak bu arada biz burada büyümedik ha.
Evet, <laughs> sıkıntı.
Söyleyeyim.
Evet, diğerine geçiyorum. Kızan nedir? Kızan.
Kızan. Kızan.
Aa tamam, Çingeneler öyle konuş. Abi kızan.
Ha kızan abi, kızanı mı?
Kızan.
Aynen aynen öyle.
Kızan.
Adam gibi hani nasıl?
Ha gel bakalım bir kızanın buraya falan derler.
Aynen öyle derler ama.
Ne?
Değil mi? Adam
Yani ediyor muyuz? Okey, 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 okey. Son olarak ekskavatör.
Ekskavatör. Bu- Onu biliyorum ya. O bir makine.
onu ben
Ekskavatör. Yukarı çıkartan makine değil mi?
Abi böyle değiştir abi. Makine oldu doğru.
Ekskavatör biliyordum ya, ben onu duydum.
Nerede olur abi bu makine?
İnşaatta.
Tamam, çok güzel. Artık hani tam adını istiyorsunuz siz değil mi?
Ee, es- ekskavatör.
Abi bir şey.
İnşaatta
Ama makine yukarıya çıkartan şeyler değil mi?
Yok. Şöyle abi, ne olur? Ne olur? İnşaatta ne olur böyle?
Elevatör değil mi? Alıyorsun böyle yukarıya çıkartıyor.
aynen.
Asansör. O değil. Onu sormuyoruz şu an. Ee, şöyle inşaat dedin, makine dedin. Neyi kaldırır abi o?
Ağır yükleri kaldıran şey değil mi?
Yok. Ne olur inşaatta?
Ne olur <laughs> çalışılır, beton dökülür, duvar yapılır.
Tamam hani nasıl söyleyeyim abi sana? Bak.
Ha şu şey kepçe değil mi?
Allah çok güzel, çok güzel, çok çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bana üç puan kazandırdınız. Çok sağ olun.
Elimizden geleni yaptık.
Kelimem koz. Koz nedir?
Koz. Gel gel buraya gel.
Gel gel ablacığım, sen de gel, yardımcı olun.
Abla bir gel. Gel.
Gel gel yardımcı ol.
Ama senin kozu bilmen lazım abi.
Abi koz hile ya.
Niye hile?
Hile diye geçiyor. Ben bildiğim hile.
Batak oynuyor mu?
Evet.
Abi bilmen lazım o zaman. Oradan yürü.
Tamam. Koz kopa, koz maça.
Doğru. Böyle yaklaşalım mı? İyi mi böyle? Tamam. E, kızan nedir abi?
Onu bilmiyorum abi.
Za e,
Kızan uşak. Uşak. Oğlan
e, doğru. Aldı mı sesi? Tamam. Teşekkür ederim. Bir de ekskavatör var abi. Ekskavatör nedir?
Kepçe kepçe.
Teşekkür ediyorum. Üçü birdi. Buradan alabiliriz puanı.
Abi sana üç tane kelime soracağım.
Evet.
Koz nedir? Koz.
Valla iki tane koz var. Birisi maçada koz var.
Diğerini de söyle. O kabul ediyorsa yine de söyle.
İnsan, insanların e, bir gün kullanabileceği fırsat diyelim.
Çok güzel, çok güzel. Tabii ki kabul ettik. Kızan nedir abi? Kızan.
Kızan Edirneliler genellikle çocuklara söylüyorlar.
Evet, doğru.
Kızan diye.
Tabii ki kabul ediyorsun.
Aynen.
Ekskavatör nedir? Ekskavatör.
Bir makine türü olması gerekiyor.
Çok güzel abi. Nasıl bir makinedir bu? Onu tam istiyor arkadaşlar.
Ha, tam mı istiyorsunuz?
Nerede olur bu makine?
Bir daha ekstra ekstravatör.
Ekskavatör. Abi hani Türkler genellikle izlemeyi sever. Takılır kalırlar.
Ha, kepçe.
Ah, çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ ol abi. Çok çok yardımcı oldun. Görüşürüz abi.
Sağ olun.
Full full akıtıyoruz. Akıtıyoruz.
Merhaba. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ama ben sizle anlaşamam.
Türkçe biliyorum.
Ama sen bunları bilemezsin. Kelime soracağım.
Tamam tamam.
Zaten yeniliyorum. Ka-
Bismillah.
Bana ne kardeşim, ben kazanmaya oynuyorum.
İngilizce konuşuyor musunuz?
Kanka bunlar Türkçe kelime, İngilizceyle hayatta anlatamam.
İngilizce güzel güzel. Yallah bir daha İngilizce. Ne?
Koz nedir? Hadi bakalım koz nedir?
Koz nedir?
He.
Ee, Taksim.
Ha, Taksim, hello Taksim.
Koz nedir abi? Koz.
Koz öcünü almak. Kozun
Kabul ediyoruz abicim tabii ki. Kızan kabul ettik abi. Kabul ettik. Kızan nedir abi? Kızan.
kızan ya bir, bir yol, yoldan akrabaya denir. Bir yoldan da kızan köpeğin kızanına denilir.
İki aslında doğru doğru aslında.
Ben köylü çocuğuyum yani.
Yani doğru. Doğru.
Kızan derler köpeğin uğursiyenine ha.
<laughs> Doğru.
Ya.
Çok iyisin amcam. Çok iyisin. Ekskavatör. Nedir abi?
O aspiratör değil.
Ekskavatör.
Onu bilmiyorum.
Abi şöyle. Türkler genellikle böyle yolda giderken ne izlemeyi sever abi? Durup bakarlar böyle uzun süre.
Vallahi
Kitlenir kalırlar. Aa ne güzel la bu falan diye.
birbirinden izleyeni izlerler. Yahut da pislik yapanı, içeni onu izlerler Türkler. Ben başka bir şey bilmiyorum. Yok. Türk milleti Çamur millet yani.
Bina falan yapıyorlar ya abi. Ne o ne? Bina yapıyorlar hani.
İnşaat.
Ha. İnşaatta ne bulunur abi?
İnşaatta her inşaat malzemesi bulunur.
Ha malzeme malzemeyi geç, daha büyüğünü düşün abi.
Pale- şeyler bulunur, kepçeleme.
Ha? Oh be, sağ ol abim. Bana puan kazandırdın, çok sağ ol abi.
İyi, hayırlı olsun kardeş.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol.
Şimdi koz nedir?
Koz bir insanın başka birinin bilmemesi gerektiği şeyi senin bilmen.
Doğru, evet. Ee, ne yapıyorsunuz oğlum? Devam ediyorum. Ee, kızan nedir?
Kızan, Keşanlılar mı ne kullanıyordu herhalde? Kızan abi a, a, heh, Trakya bölgesinin kullandığı amcaoğlu çocuğa çocuğa söylenen bir dalga.
Teşekkür ediyorum. Bir de ekskavatör var. Ekskavatör nedir?
Kral ekskavatör bu büyük bir tane makine ya. Dalga var ya. <laughs> Şey.
Dalga derken?
Ya inşaat dalgası böyle kazıyor. Koca bir kepçesi var.
He tamam. Doğru. Teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim. Bu kadar ya. Bu kadar basit bir şey. Çok büyütüyorlar ya.
Şimdi ilk kelimem koz abi. Koz nedir?
Koz. Koz nedir bilmiyorum.
Ba-
Ortaya çıkarmak. Bir şeyin ortaya çıkmasını sağlamak demek.
Kabul ediyoruz tabii ki.
Sen bana koz veriyorsun.
Okey, okey, okey. Tabii ki kabul ediyoruz. Kızan nedir? Kızan.
Kızan. Kızan.
Sana kızan desem.
Ha, çocuk.
Tamamdır abi. Ekskavatör.
Onu.
Ne dedin?
Ekskavatör.
Onu bilmiyorum.
Hemen ipucu veriyorum. Böyle Türkler ne izlemeyi sever? Durup böyle bakarlar.
Komedi filmi.
Yok, dışarıda.
Kavga.
Geç abla. Çalışma falan olur hani böyle. Dışarıda durursun. Aa ne güzel yapıyor bu ya falan diye.
Dans olur.
Bir, bir çalışma gibi düşün.
Sinema filmi. Şey mi, İnşaat mı?
Heh. İnşaatta ne olur abla?
İnşaatta ne olur? Usta olur, mala olur, kiremit olur.
Tamam, orada işte neyi izlemeyi sever işte Türkler?
İnşaat olur.
Orada bir şeyler hani hareket hareket eder.
Ha mesela şey malacı türkü çağırarak işini yapar. Ben seyrederim. Ben ne yalan söylüyorum?
Yok ablacığım ya. Ah be ya.
Tüyo ver.
Yo bir arkadaş arkadaşlar kabul etmiyor. Kepçeler var ya, kepçe, yukarıdan inen kepçe.
Kepçe.
Aynen.
Kepçe.
Kepçe. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay YouTube kanalı neresi?
Rica ederim.
Paslı konserve.
Paslı konserve.
Aynen kardeşim. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler.